Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Sercan Hocanız. Biliyorsunuz bu hafta içerisinde üniversite tercih sonuçlarınız açıklanacak ve umarım izleyen herkes artık üniversiteli olacak. Üniversiteli olduktan sonra da ne yapacaksınız? Yurt ya da kalacak ev bakacaksınız. Hele hele kiraların çok pahalı olduğu bir dönemde KYK yurtları gerçekten çok iyi bir tercih olacaktır. O yüzden sizler de eminim KYK yurtlarına başvuru yapacaksınızdır. Ben de KYK yurtlarına başvuru yaparken bu süreç nasıl işliyor? Başvurular ne zaman başlıyor? Nasıl oluyor? Bunları anlatacağım size. Bunun yanı sıra ilk kayıt ücreti ne kadar? KYK yurt ücretleri ne kadar? KYK yeme yardımı ne kadar? Bunların hepsini de bu videoda bahsedeceğim. Yani merak ettiğiniz hemen hemen bütün soruların cevabını bu videoda bulacaksınız. Eğer bu videoda bulamadığınız cevaplar varsa da yorumlarda çekinmeden sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben de memnuniyetle, mutlulukla yorumlarınızı cevaplarım. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Yurt başvuruları ne zaman ve nasıl yapılır? Evet, sevgili gençler, yurt başvuruları ÖSYM yerleştirme işlemlerinin sonuçlanmasının ardından E-Devlet kapısı üzerinden alınmaktadır. Yani üniversite tercih sonuçları açıklandıktan sonra yurt başvurularınız başlayacak ve bunu da E-Devlet üzerinden yapacaksınız. Yurt başvurusu diye yazdığınızda zaten E-Devlet'ten çıkacaktır. Oradan yönlendirme yapacaktır sizlere. Eminim birçoğunuz da oradan yönlendirmelerle yapabilirsiniz. Adım adım göstermek isterdim ama şimdi benim E-Devletimle yurt başvurusu ben kendim yapamıyorum. Başkasının E-Devlet'inde şifre olmadığı için yapamıyorum ama eminim sizler kendiniz E-Devlet'ten bunu yapabilirsiniz. O yüzden E-Devlet şifreniz hala yoksa bunu kesinlikle şimdiden edinmeye çalışın lütfen. İkinci sorumuz. İlk kayıt ücreti nedir ve bu ücret ne kadardır? Evet, yurda ilk defa yerleştirilen öğrencilerin ödemesi gereken ücrete ilk kayıt ücreti diyoruz arkadaşlar. Yani ilk başta yurda kaydolurken bir miktar para sizler ödeyeceksiniz. Bu paranın içerisinde ne var? İlk kayıt ücreti, yani büyük ihtimalle ilk aylık ücreti, bir de depozito var. Yani güvence bedeli var. Bu depozitonun kayıt ücretinin ne kadar olduğunu ilerleyen dakikalarda videonun sonuna doğru hepsini tek tek sizlere söyleyeceğim. Yurt türleriyle beraber fiyatları ve depozito fiyatlarını da söyleyeceğim sizlere. Şimdi bu ücretler yurt türlerine göre değişiklik gösteriyor. O yüzden ilgili banka ATM'lerini siz gidip orada KYK yurt ödeme ekrana baktığınızda bunu siz kendiniz de göreceksiniz. Fiyatlarını da ben birazdan size göstereceğim zaten. Üçüncü sorumuz. İlk kayıt ücretini yatırdıktan sonra yapılması gereken işlemler nelerdir? Şimdi sizler KYK yurdu size çıktı. Sizler gittiniz ATM'den ilk kayıt ücretini yatırdınız. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Daha sonra E-Devlet yurt kayıt işlemleri bağlantısına girerek taahhütname onayı yapılması gerekiyor. Yani orada bir taahhütname var. Onu onaylamanız gerekiyor E-Devlet üzerinden. Daha sonra ise başvuru sonuç ekranında belirtilen belgeler yurt müdürlüğüne teslim edilmelidir diyor. Yani sizler E-Devlet'e giriyorsunuz. Yurt kayıt işlemlerinden taahhütnameyi onaylıyorsunuz. Onun da çıktısını alıyorsunuz. Daha sonra bir de başvuru sonuç ekranında zaten sonucunuza baktığınızda hani yurt çıkmış mı çıkmamış mı diye bu sonuç ekranından size neler, hangi belgeleri yurt müdürlüğüne teslim etmeniz gerekiyorsa hepsi görünüyor. Sizler onları da çıktısını alarak yurt müdürlüğüne teslim edip kaydınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Yurtta kalmaya hak kazanan ve ilk kayıt ücretini yatırarak onay işlemini yapan bir öğrencinin kaç gün içerisinde yurt müdürlüğüne başvurup işlemlerini yerine getirmesi gerekmektedir? Şimdi gençler, ilk yerleştirme sonrası yurtlara yerleştirilen öğrencilerin öğrenim gördükleri öğretim kurumunun akademik takvimine göre yurtta barınmaya başlamaları esastır. Yani sizler hangi üniversiteye yerleştiyseniz onların zaten akademik takvimi görünüyor. Ne zaman başlayacağı dersler. Sizler bu ders başlangıcına kadar kaydınızı yapmanız gerekiyor. Eğer sizler belirtilen tarihte yurtta kalamayacaksanız yurt müdürlüğü ile iletişim geçip izin almalısınız. Yedek listeden yurda yerleşen öğrenciler ise ilk kayıt ücretini yatırdıktan sonra yurtta barınmaya hemen başlamalıdırlar. Yani eğer yedekten giren öğrenciler varsa sizler hemen sonuç açıklanır açıklanmaz ilk kayıt ücretini yatırarak kaydınızı yapmanız gerekiyor. Ve yine bu yedekten gelen öğrenciler de eğer belli bir süre yurtta kalamayacak ise yurt müdürlüğünden izin almanız gerekiyor. Çünkü eğer belli bir süre kaydınızı yapmazsanız hakkınız doluyor ve yedek listeden başkası sizin yerinize kayıt yapabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca en kısa zamanda kaydınızı yapmaya çalışın gençler. Beşinci sorumuz, ücretsiz barınma hakkı olan öğrenciler kimlerdir? Biliyorsunuz KYK yurtlarında ücretsiz barınma hakkı olan öğrenciler var. Bunlar kimler? Bunlar şehit eşi ve çocukları, şehidin çocuğu yoksa bekar kardeşleri, gazi ve gazi çocukları, anne ve babası vefat etmiş olan 25 yaşını geçmemiş öğrenciler, lise ve denge öğrenimlerini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde barınarak tamamlayanlar, devlet koruması altında olanlar bakanlık yurtlarında ücretsiz barınma hakkına sahiptirler. Yani bu saydığım kişiler ücretsiz olarak KYK yurtlarında kalabiliyorlar gençler. Altıncı sorumuz, başvuru sonuç ekranında yedek sırada olduğu belirtilen öğrencilerin yapması gereken işlem nedir? Şimdi sizler baktınız, asilde yoksunuz, yedek listede varsanız ne yapmanız gerekiyor? Bakanlıkça belirlenen tarihte yedek alım sonuçları açıklanmaktadır. Yani sizler bu yedek alım sonuçlarını bekleyeceksiniz, takip edeceksiniz. Şurada ekranda görüyorsunuz sonuç.gsb.gov.tr'den de sonuçlarınıza bakabiliyorsunuz. Sonuç tarihleri dediğim gibi bakanlıkça açıklanıyor. Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü'nden de bakabilirsiniz. Yedinci ve en çok merak edilen soru, 2021-2022 KYK yurt ücretleri nelerdir? Şimdi biliyorum siz üniversiteye yeni yerleşen ya da halen üniversitede olup da ara sınıf için KYK yurt başvurusu yapmak isteyen adayların kafasında KYK yurt ücretleri, yemek, odaların durumu, yurdun temizliği, ısınma, sıcak su, internet, buzdolabı, güvenlik gibi sorular bulunmakta. Gençler, KYK ülke geneli ve Kıbrıs'ta toplamda 700 binden fazla üniversiteliye uygun fiyattan barınma imkanı sunuyor. Sizler de bunu biliyorsunuz. KYK yurt ücretleri genelde özel yurtların 5'te 1'i kadardır. Kredi Yurtlar Kurumu yani KYK'nın belirledikleri kriterler doğrultusunda toplam 6 tip yurt sınıflandırıldı. Bu kriterler yurtların fiziki özellikleri, odalarda kalan öğrenci sayısı ve yurtların sosyal faaliyet alanlarına göre değişmektedir. Buna eşdeğer olarak KYK yurt ücretleri de değişmektedir. Daha önce dediğim gibi kayıt esnasında sadece o ayın KYK yurt ücretini değil aynı zamanda depozito ücretini de ödüyorsunuz.
KYK yurtlarına girişte bir kereliğine ödenir ve kaldığınız odada bir hasar oluşturmanız takdirde yurttan çıkarken tarafınıza ödenen güvence bedelidir. Yani hasar varsa oradan karşılanıyor, yoksa da bu depozito size geri ödeniyor arkadaşlar yurttan çıkarken. Evet, ekranda sizler de bu senenin KYK yurt ücretlerini görüyorsunuz. KYK yurt ücretleri, yurtta kalan öğrenci sayısı, odada kalan öğrenci sayısı, yurdun üniversiteye olan uzaklığı, binanın yeniliği gibi etmenlere göre değişiklik gösteriyor. KYK yurtlarında sadece kaldığınız ayların ücretini ödemektesiniz. Yani Eylül, Haziran ayları arası. Yani sizler yaz aylarında KYK'ya kira ödemiyorsunuz. Sadece Eylül ile Haziran arasında üniversitede bulunduğunuz sürenin ücretini ödüyorsunuz. İstisnai durumlarda staj, yaz okulu için kaldıysanız belgelendirerek, yurt müdürlüğüne bildirerek nöbetçi KYK yurdunda kalabiliyorsunuz gençler. Şimdi demiştim 6 tip KYK yurdu var diye. Birinci tip KYK yurtlarını görüyorsunuz. KYK yurt ücreti 230 TL, depozito ücreti 314 TL. Yani sizler birinci tip KYK yurduna kayıt olacaksanız ilk başta giderken kayıt yaparken 230 artı 314 yani 544 lira bir ücret ödeyeceksiniz arkadaşlar. Ekstra herhangi bir şey var mı şu anda tam olarak bilmiyorum ama bu kadar ücreti en az ödeyeceksiniz. Ona göre giderken de hazırlıklı gidin lütfen. İkinci tip KYK yurtları 250 TL yurt ücreti, 342 TL'de depozito varmış. Üçüncü tip KYK 290 TL, 390 TL'de depozito. Dördüncü tip KYK 325 TL yurt ücreti, 444 TL'de depozitosu varmış. Beşinci tip KYK'da 390 TL yurt ücreti, 533 TL depozito ücreti varmış ve son olarak da Kıbrıs'taki KYK yurtlarında ise yurt ücreti 500 TL, depozito ücreti ise 683 TL arkadaşlar. Aklınızda olsun. Kayda giderken de bu kriterleri bilerek gitmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Yurt ücretleri bu şekilde. Yani kesinlikle ev kiralarına göre, hele bu dönemin ev kiralarına göre gerçekten çok uygun fiyatlar bence. O yüzden isteyen herkese umarım KYK yurdu çıkar. Bir aksilik de olmaz. KYK yurt ücretlerinin dışında bir de merak edilen başka bir soru vardı. O da neydi? KYK yurtlarında kalan her öğrenciye beslenme yardımı ne kadardır? Biliyorsunuz KYK yurdunda kalan her öğrenci beslenme yardımı alıyor. 2019-2021 yılı itibariyle kahvaltı için 4 TL alıyorsunuz. Akşam yemeği için 8,5 TL olmak üzere günlük 12,5 TL. Aylık ise 375 TL'ye denk geliyor. Yemek yardımı alıyorsunuz gençler. Yani sabah kahvaltıda 4 TL. Siz bunu kullanırsanız kullanıyorsunuz. Kullanmasanız bu hakkınız gidiyor bu arada. Örneğin kahvaltı aldınız KYK yurdunda 10 TL tuttu. Bunun 4 TL'si zaten otomatik olarak devlet tarafından karşılanıyor. Siz 6 TL ödüyorsunuz. Yemekte de 8,5 TL oluyor akşam yemeğinde. Öğle yemeği yok vardı. Sadece kahvaltı ve akşam yemeği karşılanıyor. Akşam yemeği de 8,5 TL. 20 liralık bir yemek yediğinizde 11,5 TL'sini siz ödüyorsunuz. 8,5'unu devlet karşılıyor.
Öyle düşünün. Bu da yine gayet iyi bence. Yemekleri beğenen de var, beğenmeyen de var ama hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Evet gençler, merak ettiğiniz sorular bu şekilde ben cevaplamaya çalıştım. Sizlerin bunların dışında merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben de memnuniyetle cevaplayayım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma henüz abone değilseniz abone olun lütfen. Hoşça kalın. Bye.